Bakışı gördünüz mü? Ne oldu? Neden öyle baktın?
Nasıl baktım?
Böyle. <laughs> Dur göstereceğim.
Öyle filan bakmadım. Öyle filan bakmadım. Ne alaka şu an?
Aa,
Vurmadım da. Vurmadım da.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün damlalarda yatılı yapıyoruz ve size bugün akşamı vloglamak istedim. Ama akşam yemeğini çekmeyi unuttum. Çok güzel bir akşam yemeği vardı.
Aa.
Ee, ama şu an aklıma geldi vlog çekmek. O yüzden hemen başlatayım dedim. Çok saatte ilerlemeden. Pijamalarım, pijamalarımızı zaten giymiştik ama pijamamız çok tatlı.
<laughs> Teşekkür ederim senin de.
Ee, ve kolyelerimiz gördüğünüz gibi çok tatlı.
Evet.
Ee, bugün akşam size vloglayacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim.
Ve
Arkadaşlar hala oturuyoruz ve işte dedikodu falan yapalım bence biraz.
yapalım.
Olur mu?
Yeah.
Bence de sarar. Gerçekten biz hep böyle buluştuğumuzda e, belli bir vaktimizden sonrasını dedikoduya ayırıyoruz full. Ve çok güzel oluyor. Milletin dedikodusunu yapıyoruz.
Aynen. Oh oh.
Sizin de yapıyoruzdur belki, ne dersiniz? <laughs> Değil mi?
<laughs>
Ve şimdi dediğim gibi oturuyoruz. Çok sıkıldık ve Ceylin bizi kıskandığı için sürekli arıyor. Fark ettin mi? Ceylin bana zaten Ce- Ceylin buradan sana sevgiler kanka, biz kopuyoruz.
Buna oradan sevgiler, buna buradan sevgiler.
Akşam asıl biz akşam koparız biliyorsun değil mi?
Ay evet.
Yatağımızı yaptığımızda asıl koparız.
Bir de hanımefendi ne diyor? Erken yatın. Oldu bize.
Oldu Mehmet.
Paşa.
Bu tip ne? <laughs> Uykun mu geldi?
Ama
Ve hep beraber birazcık sohbet muhabbet ediyoruz. Dedikodu yapıyoruz. Dedikodu time. Bu arada Mehmet peluşların çok tatlıymış.
Daha var ki dolapta.
Arkadaşlar Damla'nın kapısını biliyorsunuz. <laughs> Kapısız evde doğmuş. <laughs> Kapı içi yok, camı yok.
neden acaba?
<laughs> Neden yok?
Damla kırdığı için.
Sinir krizi geçirip yumrukladı. <laughs> Tuana beni sattı diye.
Yumruklama bir şey yok ki.
Ha. Öldüm, bittim, bitti.
Tuana benimle konuşmuyor diye camını kırmış.
Ya o zaman seni bilmiyordu, ne alaka?
Ha, biliyordum galiba ya.
Hayır, bu biliyordu.
Nasıl
Geçen yıl oldu, geçen
Biliyordu.
sen ona, sen onu kırdığını biliyor musun?
yıl oldu. Kırdığımda vardı. Geçen seneydik işte.
Aa.
Ben de.
Hatta diyorum Damla salak mısın sen? <laughs> Yok öyle bir şey demiyorum. Yok geçmiş olsun falan diyordum.
Ben hatırlamıyorum.
Ama kırdı.
Hmm.
Bilmiyordun.
Yumruğunu soktu galiba değil mi?
Hayır, böyle elimle çat diye.
Yo, bilmiyordun bu arada.
Dikkatli ol. Çağır.
<laughs> Bizi de kırma Damla abla.
Ha?
Ay çok bağırdım.
Ha?
Kapıya vurmadın mı sen?
Kapıya vurdum.
Kapıya vurmamış işte. Kapının oradaki cama vurmuş.
Hayır, cama vurdum. Ne kolum. Da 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 da.
Hala izi var. Onun suyunu
Evet.
Sonuçları alırsın.
aldıracağım mı?
Bilmem. Çok acıyacak ama.
Suyunu iğneyle çekecekler.
Korkuyor.
Çok acıyacak.
Korkuyorum.
Hmm.
Kolumdaki pa pa pa. <laughs> Arapça konuşuyorum da arkadaşlar.
Ne?
Arapça öğrendim yeni.
Bu arada Mehmet onu çıkarmış. E sen iddiayı kazandın artık, çıkar bunu.
Kolumdaki...
Ben çıkar, ben çıkarmadım.
Aa! Çıkarmak istemiyorum.
Damla videodaydı. <laughs> Neyse şey yiyorsun, cips yiyoruz arkadaşlar ve cips gömüyoruz.
Saat kaç?
Şey...
Şöyle Damla'nın omzuna koyalım.
Saat on, on iki buçuk.
Saat on iki buçuk.
Evet, omzun, omzun.
Ya daha çok erken bu arada.
Dirseği.
Allah!
Ne oldu? Döktün.
Dakika bir gol bir.
Neyi döktün?
Dakika bir gol bir attı.
Neyi döktün? Neyi döktün? Hani neresi?
<laughs> Çok benim kucağıma düştü. Hmm. <laughs>
Ne?
Damla biz hep Mehmet'le bir olup seni satıyoruz mu?
Hayır, biz üçüncü
<laughs>
Bir de dans ediyorum.
Ne diyorsun?
Evet, aa, bu Doğan'a benziyor.
Mehmet, biz seninle bir grup muyuz?
Hı?
Biz seninle ayrı bir grubuz değil mi? Damla neden? Damla çok loser değil mi?
Aa, ben çöp adam var, izleyecek misin?
Mehmet, sen bir şey diyordun Damla'ya. G R L F R K ile alakalı. Söylesene.
Eee öyle bir şey demiyordum.
<laughs>
Ne diyordu lan? Ne diyordu lan? Hani, ha, ne diyordu gerçekten? Hangisi, ben unuttum şu an.
Goril Faruk büyüktür Damla diyordu.
Aa evet, öyle bir şey.
<laughs>
Ne, ne o? O, o.
Ama doğru bir bilgi, yapacağım bir şey yok şimdi benim.
Anlamı ne demek ya?
Şey, Goril Faruk var bir tane. İçeceklere tekliyor. Beypazarı'na falan tekliyor.
Bak böyle bir kola var ya, bundan bu kadar şişe alıyor.
Bak böyle içiyor. Bak böyle içiyor. <laughs> Bak izle.
Bak böyle.
<laughs>
Aynen bak öyle tekliyor bak.
<laughs> İçmiyor, yutuyor yani bence.
Monsterları birleştiriyorsan bir dikiyor böyle.
Hmm.
Miden delinir be öyle.
Hmm. Hmm.
Arkadaşlar şimdi bizim yataklarımız oldu bile. Biz yatıyoruz, TikTok falan <laughs> bakıyoruz. Damla bir yere dalıyor falan. Sonra Damla ayağım vuran böyle yapıyor bakın. Aa! <laughs> Sonra geri kalkıyor.
<laughs> Onun YouTube.
Haya <laughs> Hayata bir dönüyor, geliyor, gidiyor falan. Bir değişik bir dünyalarda yaşıyorsun.
Yes. Hmm. Öyle mi olmuş?
<laughs> Öyle mi? Ya bir git başımdan.
Telefonun üstüne yattım.
Bana ne?
İyi.
Ben yatacağım artık. Git odana.
Aa, bunu şu an sen mi söylüyorsun?
<laughs>
Aa, hiç inanasım gelmedi şu an. Aa.
Sabahlayacaktık değil mi biz?
Evet.
Hayır, sabahlamayacağız. Ben yatmaya karar verdim.
Öyle mi?
Git yatağına Damla.
Aa, hanımefendiye bak.
Şey, ben burada bu arada var ya tek bir yatarım.
Oh. Aa.
<laughs> Trip mi atıyorsun?
<laughs> Hayır.
Vay.
Hayır, kafam gitti şu an benim.
İlk görüşte bilemedim. Sonrasında güzelleştin. Seninle güzeldi hayaller. <laughs> Bakışı gördünüz mü? Ne oldu? Neden öyle baktın?
Nasıl baktım?
Böyle. <laughs> Dur göstereceğim.
Öyle filan bakmadım. Öyle filan bakmadım. Ne alaka şu an?
Aa, dövdü.
Vurmadım da. Vurmadım da.
Arkadaşlar. <laughs>
Manyak. İnsan haber mi çekeceğine?
Biz kalktık.
Bir an geçiyor.
Şimdi açıyorum ben. O hava güzel galiba Damla. Birazdan Damla ile biz ilk başta yürüyüşe çıkacağız. Ondan sonra Ceylin'le buluşacağız değil mi Damla?
Evet, aynen. Şu an beni gösterme istersen.
<laughs> Neden?
Tipim kayıt değil, tipim yok şu an. Aa kanka.
<laughs> Kanka tatlı gözüküyorsun, aç. <laughs> Aç yüzünü ya. Damla ya. Şimdi kalkacağız ve giyineceğiz arkadaşlar.
Go and let's put this, do this, so much stuff there.
Bilmiyorduk ki yağmur yağdığını.
Arkadaşlar şimdi biz Damla'yla dışarı çıktık.
Aa gözüme geldi. Ee.
<laughs> Dışarı çıktık. Neredesin kanka?
Buradayım lan.
Ha. Şimdi yürüyüş, <laughs> yürü, yürüyüş yapacağız birazcık. Sonra da Ceylin'lerle buluşacağız. Şimdi biz yürüyoruz. Damla da, aman ne Damlası? Ee, Ceylin de Arya'yı e, almaya şey yaptı.
Kim?
Gitti. Gitmiş.
Şaptı.
Çıkmış. Aa! <laughs> O yüzden e, onlar da gelecek. Biz de onlar gelene kadar öyle dolanırız, yürüyüş yaparız. Ve arkadaşlar ben eve geldim. Yani dün Damlalardaydım ben. Ve bugün de evdeyim. Videoyu kapatmayı ben unutmuşum her zamanki gibi. Biz o gün arkadaşlarımla buluştuk. Ceylin'le, Damla'yla. Hep beraber gezdik, eğlendik, kafe falan gittik. Hatta o kadar çıldırdık ki arkadaşlar. Bir de yağmur yağıyordu, hatta saçlarımız falan ıslandı. Ee, o kadar çıldırdık ki ne video çekebilmişim, ne videoyu bitirmişim. O yüzden kusura bakmayın. Video burada bitiyor. Sizleri çok seviyorum. Umarım vlogu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sosyal medya hesaplarım YouTube Tuana Zeybek, Zeybek ailesi zaten biliyorsunuz. Instagram tuana zeybek nokta alt tire ve TikTok hesabım Tuana. Hepsinde de aktif olmaya çalışıyorum ve genelde de aktifim. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip almayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.